Sesin doluyor odama. Geçer birazcık zaman. Susuyor gibiyim yeniden bir damla daha. Ver ellerinden yar aşkın selinden.
Beni çirkin çizmişsin.
E çirkinsin.
En azından Göksaray'ın tamgalı malı olarak ölmezdim. Hür ölürdüm. Hür.
Hürsün. Yazgının yarısı hürsün. Hep de hür kalacaksın.
Sarmaya kıyamam gözlerimden ürbeli. Uçlara sürgün etme, kalbine sür beni.
Sen hürsün.
Vicdanını hiç sayıp beni öldürdüğünden beri seni kalbime gömüp binlere seyrettim türbeni.
Benim tahta kılıcım var.
Ziyaretine gelenler hep hayret eder. Çünkü bir damla gözyaşım seni Ben ki seni kalbine tek halvet eden, beni senden başka seven varsa zahmet eder.
Neden benim de gözüm daralır o zaman?
Gülüşün kuzeye güneş, geceme ışık. Ziyafeti aşksa aşı, dilim alışık. Özledim der, içini farklı görür dışı. Sensiz geceler ölü çocukların kışı. Bunu da yaz kenara, kırık bir uçurtmayım. Artık ölüm kalım, garip bir huduttayım. Senden öğrendim ben bu yaşta yorulmayı. Hatta sen öğrettin kıyılarda boğulmayı. Ne dersin, öğrettiğine değdi mi? Gönül güneşe uzak, bu parça leylidir. Bilirsin Akdeniz'i, acılar nemlidir. İnsan aşık olunca yitirir beynini ki kalbini dinler. Gönüldür okyanus, yanağın kar tanesi, kokun çiğ, aşk ömür çınarı, önlüyor tipi. Sustuğuma bakma, hala bekliyor gibi.
Sesin doluyor odama. Geçer birazcık zaman. Susuyor gibiyim yeniden bir damla daha. Ver ellerinden yar aşkın selinden. Sesin doluyor odama. Geçer birazcık zaman. Susuyor gibiyim yeniden bir damla daha. Ver ellerinden yar aşkın selinden. Sesin doluyor odama. Geçer birazcık zaman. Susuyor gibiyim yeniden bir damla daha. Ver ellerinden yar aşkın selinden.